Cihazımızın arkasını çeviriyoruz. Bataryamızı çıkarıyoruz. Batarya üzerindeyken kesinlikle laptop üzerinden parça sökmüyoruz. Kontrol ediyoruz. Herhangi bir vida kaldı mı kalmadı mı? Arayüz üzerindeki paneli yerinden çıkarıyoruz. Böyle bir düz malzeme kullanıyorsunuz. Kenarından sırasıyla çıkarıyoruz. Hemen çıkarmıyoruz. Burada kablomuz var. Kablomuzun üzerindeki klipsi geriye doğru çıkarıyoruz. Klavyemizin soketini yerinden çıkarıyoruz. Bunu bir kenara koyalım dursun. Ola ki ileride buradaki klavye üzerinde herhangi bir tuş bozulduğu zaman, kırıldığı zaman veya kaybolduğu zaman bu tuşlardan birisini çıkarırsınız. Diğer tarafa takarsınız. Klavyemizin soket kısmında şöyle kahverengi bir mandal var. Bunu geriye çekiyoruz. Şu alt kısmında bir çizgi var. O çizginin şuradaki plastikten aynı hizada olması gerekiyor. Eğer yamuksa söküp tekrar takabilirsiniz. Klavyemizin alt kısmındaki şu çıkıntıları, tırnakları ön kısımdaki deliklere denk getirip şöyle tık etmesini sağlıyoruz. Yan taraflarda iki adet tırnak var. Onların karşılarını parmağımızla hafif basıyoruz. Klavyemiz tık diye yerine oturuyor. Diğer köşelerde de var iki adet. Tık tık. Tamamdır. Şuradaki tırnaklar klavyenin iç kısmına gelmesi gerekiyor. Şurada kanal var. Kanal içerisine getiriyoruz ki klavyemiz üstten de tutsun. Şöyle mutlaka ona dikkat ediyoruz. Şimdi arka vidalarını sıkalım ve devam edelim. Bütün tuşlar çalışıyor. Bu aradaki tuşlara kafayı takmayın. Bunlar zaten yok bizim klavyemizde. Bu tuşta yok. F1'de F12'ye kadar bütün rakamlar, diğer harfler vesaire çalışıyor. Şu ortadaki tuş da bizde yok. Şuradaki. Klavyemizi bu şekilde test edebiliriz.